Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in kendisine vahiy gelmeden, yani peygamber olmadan önceki dönem, cahiliye dönemi, yani bilgisizlik ve cahillik dönemi olarak adlandırılır. Cahiliye dönemi ahlakın bozulduğu, yanlış hükümlerin uygulandığı, her türlü pisliğin ve taassubun yaşandığı bir dönemdir. O yıllarda Mekke toplumunda Allah inancı bulunsa da temelini putperestlik yani puta tapıcılık oluşturuyordu. Kaynakların ittifakla belirttiğine göre Hazreti Peygamber cahiliye devrinin yaygın kötülüklerinin hiçbirine bulaşmadan temiz bir hayat yaşamıştır. O kavminin en faziletlisi, ahlakça en üstünüydü. Yumuşak huylu, merhametli, doğru sözlü, güvenilir, iffetli ve cömertti. Öyle ki kavmi içinde onun adı güvenilir insan anlamına gelen El-Emin olmuştu. Nitekim Müslümanlara eziyetiyle bilinen Nadr bin el-Haris bile bir defasında Kureyş'e, Muhammed genç iken aranızda en çok beğendiğiniz, en doğru sözlü, en fazla güvenilir biriydi. Olgunlaşıp da bu getirdiğiyle gelince siz ona sihirbaz dediniz. Hayır, vallahi o sihirbaz değildir diyerek bu gerçeği itiraf etmek zorunda kalmıştır. Burada Hazreti Peygamber'in peygamber olmadan önceki hayatına ait iki olayı hatırlatmak istiyorum. Bütün siyer kitaplarında anlatılan bu olaylardan birincisi, Hazreti Peygamber'in gençlik yıllarında Hılfu'l-Fudûl isimli bir cemiyete üye olmasıdır. Bu cemiyette yer alanlar mazlumları, haksızlığa uğrayanları koruyacaklarına dair yemin etmişlerdi. Hazreti Muhammed peygamber olduktan sonra bu ittifaktan, cemiyetten öyle övgüyle bahsetmiştir ki böyle bir fazilet anlaşmasına tekrar çağrıldığı takdirde tereddüt göstermeden katılabileceğini söylemiştir. İkinci olay da şudur. Miladi 605 yılında yağmurlar nedeniyle meydana gelen su taşkınlarından dolayı Kabe'nin yeniden inşası sırasında her bir kabile için bir bölüm ayrılır. Her kabile kendilerine düşen bölümün tamiratını yaptıktan sonra Hacerü'l-Esved'in yerine konulması hususunda anlaşmazlık çıkar. Herkes bu şerefli görevin kendi kabilesinin hakkı olduğunu savunur.
Bu anlaşmazlık öyle bir seviyeye gelir ki Adi bin Ka'b oğulları bir kap dolusu kan getirip ellerini bu kana daldırıp ölüm üzerine and içerler. Bu yüzden kabileler arası bir savaş çıkmak üzeredir. Sonunda Beni Şeybe kapısından Kabe'ye ilk girecek kimsenin vereceği karara uyulması konusunda anlaşırlar. Beni Şeybe kapısından Kabe'ye ilk giren Hazreti Muhammed olunca durumu ona anlatırlar. Hazreti Peygamber Hacerü'l-Esved'i bir örtü üstüne koyar, bütün kabile reisleri örtünün birer ucundan tutarak kaldırırlar. Allah Resulü de taşı kendi eliyle yerine yerleştirir. Hazreti Muhammed Nur Dağı'ndaki Hira mağarasında yalnız başına iken bir gece yarısı kendisine görünen Cebrail ona Allah tarafından peygamber olarak görevlendirildiğini bildirir. Nur Dağı Mekke'nin kuzeydoğusunda Kabe'ye yaklaşık 5 kilometre uzaklıkta bir dağdır. Hira Dağı olarak da bilinir. Hazreti Peygamber'in hayatında çok önemli bir yeri bulunan ünlü mağara zirvenin 20 metre kadar aşağısındadır. Mekkeliler arasında Recep ve Ramazan gibi senenin belirli aylarında inzivaya çekilen bazı hanifler, yani Allah'ın varlığına ve birliğine inananlar bulunuyordu. Hazreti Muhammed'in dedesi Abdülmuttalip de bunlardan biriydi. Abdülmuttalip zaman zaman Nur Dağı'ndaki mağaraya çekilip kendini ibadete verirdi. Hazreti Muhammed de muhtemelen 35 yaşlarındayken Ramazan aylarında dedesinin inzivaya çekildiği Nur Dağı'ndaki Hira mağarasına kapanmaya başladı. Özellikle peygamberliğin ilk müjdeleri olarak kabul edilen sadık rüyalar gördüğü 6 ay içerisinde yalnız kalmak istiyor ve bu mağarada tefekküre dalıyordu. Yiyecek olarak yanına çok az miktarda süt, kurutulmuş et veya zeytinyağı ile kuru ekmek alır. Bunlar tükenince evinden yenisini alıp tekrar mağaraya dönerdi. 40 yaşlarına geldiğinde bir gün ona Cebrail gelip "İkra, oku" dedi. Hazreti Muhammed "Ben okuyucu değilim" cevabını verdi. Resulullah hadisenin devamını kendisi şöyle anlatıyor. Ben okuyucu değilim deyince Cebrail beni tutup kucakladı. Takatim kesilinceye kadar sıktı, sonra bıraktı. Tekrar oku dedi. Ben tekrar okuyucu değilim dedim. Beni ikinci defa kucaklayıp takatim kesilinceye kadar sıktı, sonra tekrar bıraktı. Ve oku dedi.
Ben yine ben okuyucu değilim dedim. Beni tekrar alıp üçüncü sefer takatım kesilinceye kadar sıktı. Sonra bıraktı ve Yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı bir alaktan, yani bir kan pıhtısından yarattı. Oku, kalemle yazmayı öğreten, insana bilmediğini bildiren Rabbin sonsuz kerem sahibidir dedi. Efendimiz mağaradan çıkıp evine vardığında olup bitenleri eşi Hazreti Hatice'ye anlatır. Duydukları karşısında Hazreti Hatice olayın henüz şokunu atlatamayan eşine şunları söyler. Allah'a yemin ederim ki Allah seni hiçbir vakit utandırmaz. Çünkü sen akraba ilişkilerini kollar, düşkünlere yardım eder, alın terinle geçinir, misafiri ağırlar, hak yolunda olanlara yardım edersin. Hazreti Peygamber ilk vahyin tedirginliğinden sonra Cebrail'in yeniden görünmesini arzulamaya başladı. Bu amaçla sık sık Hira mağarasına gidiyor fakat günler geçtiği halde Cebrail gelmiyordu. Bu dönemde Rabbinin kendisini terk ettiğini düşünerek çok endişeli günler geçirdi. Resulullah bir gün Hira mağarasından dönerken Cebrail'i tekrar gördü. Yine korku ve heyecanla evine gidip yatağına girdi. Cebrail evinde karşısına çıkarak Müddessir suresinin ilk ayetlerini okudu. Bu ayetlerde artık ilahi tebliğleri insanlara ulaştırma zamanının geldiği belirtilmekteydi. Hazreti Peygamber o andan itibaren çevresindeki insanları İslam'a davet etmeye başladı. Bu davet 3 yıl kadar gizlice sürdü. Önce eşi Hatice, ardından yakın dostu Ebu Bekir, amcası Ebu Talib'in oğlu Ali ve hizmetçisi Zeyd bin Harise Müslüman oldular. Bu 4 kişinin hemen ardından kızları Zeynep, Rukiye ve Ümmü Gülsüm Müslüman oldular. 3 yıllık gizli davet sırasında Osman bin Affan, Zübeyir bin Avvam, Abdurrahman bin Avf, Talha bin Ubeydullah, Sa'd bin Ebu Vakkas, Said bin Zeyd, Ebu Ubeyde bin Cerrah, Erkam bin Ebul Erkam, Ebu Seleme, Cafer bin Ebu Talip ve Ubeyde bin Haris de Hazreti Peygamber'e gelip İslamiyet'i kabul ettiler. Gizlilik devresinde Hazreti Peygamber ile Müslümanlar genç yaşta İslamiyet'i benimseyen Erkam bin Ebul Erkam'ın Safa Tepesi'nin eteklerindeki bir evinde toplanıyorlardı. Hac ve umre amacıyla Mekke'ye gelenlerle rahatça görüşülebilecek bir yer olması yanında Müslümanların Resul-i Ekrem'le bir arada bulunmalarını sağlayan bu evdeki faaliyetler Hattaboğlu Ömer'in Müslüman olmasına kadar devam etti.
Mekke'de nübüvvetin 4. yılından itibaren İslam daveti açıktan yapılmaya başlanınca Hazreti Peygamber'in ilk muhatabı Kureyşliler oldu. Bu sırada Hicr suresi nazil olmuş, Resulullah'tan vahyedilen gerçekleri müşriklerden çekinmeden açıkça tebliğ etmesi istenmişti. Şuara suresi ile de en yakınlarından başlamak üzere uyarıda bulunması emredilmişti. Resul-i Ekrem Mekke'nin fethine kadar yaklaşık 20 yıl sürecek olan bu çetin mücadeleye yakın akrabalarını bir ziyafete davet etmekle başladı. Haşimoğulları ve Muttalip oğullarından yaklaşık 45 kişi bu davete katıldı. Ancak yemekten sonra amcası Ebu Leheb onun konuşmasına fırsat vermeden söze başlayıp, kabilesine senin getirdiğin gibi kötü şey getiren birini görmedim deyince davetliler dağıldı. Resulullah birkaç gün sonra bir toplantı daha düzenledi. Burada yaptığı konuşmada ben özellikle size ve bütün insanlara gönderilmiş olan Allah elçisiyim. Allah'a yemin ederim ki uykuya daldığınız gibi öleceksiniz. Uykudan uyandığınız gibi diriltileceksiniz. Yaptıklarınızdan hesaba çekileceksiniz. İyilikleriniz karşılığında iyilik, kötülükleriniz karşılığında ceza göreceksiniz. Cennet de cehennem de ebedidir. İlk uyardığım da sizlersiniz. Ebu Talip, Hazreti Peygamber'in sözlerini güzel bulduğunu ve kendisini destekleyeceğini ancak atalarının dininden ayrılmayacağını bildirdi. Diğer amcası Ebu Leheb ise akrabalarının ona engel olmasını, davetini kabul ettikleri takdirde zillete düşeceklerini, kendisini korumaya kalkarlarsa öldürüleceklerini bildirdi. Bunun üzerine Ebu Talip sağ olduğu sürece yeğenini himaye edeceğini ilan etti. Resul-i Ekrem bir gün Safa tepesine çıkarak bütün Mekkelilere İslamiyet'i tebliğ etmeye karar verdi. Ve orada toplananlara şunları söyledi. Ey Kureyşliler! Size şu dağın arkasında bir düşman birliği var desem inanır mısınız? Evet, senin yalan söylediğini hiç görmedik cevabını alınca konuşmasına şöyle devam etti. Öyleyse ben büyük bir azaba uğrayacağınızı size haber veriyorum. Allah bana en yakın akrabamı uyarmamı emretti. Allah'tan başka ilah yoktur demediğiniz sürece size ne bu dünyada ne de ahirette bir faydam dokunur. Kureyş ileri gelenleri Resulullah'ın İslam'a davetine önceleri pek karşı çıkmamışlardı. Ancak puta tapıcılığı eleştiren ayetleri okumaya, puta tapanların cehenneme gireceğini söylemeye başlayınca tebliğini büyük bir tehlike olarak görüp davetini engellemek için ellerinden geleni yaptılar. Ayrıca o dönemde Mekke toplumunda içki, kumar, zina ve yalancılık gibi her türlü kötülük yaygındı.
Bunların yanında varlıklı olanlar zayıf insanları baskı altında tutuyordu. Kur'an-ı Kerim bu davranışları eleştiriyor, İnsanlar arasında üstünlüğün ancak Yaradan'a saygı, yaratılmışlara şefkatle elde edileceğini bildiriyor. Buna uymayanların cezaya çarptırılacağını haber veriyordu. Hazreti Peygamber'in gittikçe taraftar topladığını, inanç ve davranışlarını eleştirdiğini gören Kureyşliler onu küçümsemeye ve ona hakaret etmeye başladılar. Giderek şiddete başvurdular. Kureyşliler Hazreti Muhammed'in İslam'a davet faaliyetlerine engel olması için amcası Ebu Talip ile 3 defa görüştüler. Ebu Talip birinci müracaatı gönül alıcı bazı sözlerle savuşturdu. İkinci gelişlerinde Kureyşliler tehdit edici ifadeler kullanınca Resulullah'ı çağırdı ve kabilesine karşı daha fazla direnemeyeceğini söyledi. Amcasının kendisini artık himaye edemeyeceğini düşünen Hazreti Peygamber şöyle dedi: Güneşi sağ elime, ayı da sol elime verseler bile asla davamdan vazgeçmem. Allah bu dini üstün kılıncaya kadar çalışacağım. Bunun üzerine Ebu Talip de şunları söyledi: Git istediğini söyle. Allah'a andolsun ki seni asla onlara teslim etmeyeceğim. Kureyşliler üçüncü defa gelince Ebu Talib'e şöyle bir teklifte bulundular. Yeğenini bize teslim et, onun yerine Velid bin Mugire'nin genç ve yakışıklı oğlu Umare'yi sana evlat olarak verelim. Ebu Talip bu teklifi de reddetti. Müşrikler onun sebat ve metanetini kırmak, cesaret ve gayretini yok etmek ve onu davasından vazgeçirmek için akla gelmedik işkenceler yaptılar. Sen Allah katında yeryüzünün en hayırlı ve bana en sevimli yerisin. Eğer çıkmak zorunda bırakılmasaydım senden ayrılmazdım dediği ata yurdu Mekke'den hicret etmek zorunda bırakıldı. Bütün bunlara rağmen o mukaddes davasından zerre kadar taviz vermedi. Gökteki yıldızların, çöldeki kumların sayısınca ona salatu selam olsun.